Bu ışıkları aldım. Arka tarafı böyle çift taraflı yapışkanı var. Böylece istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bu da kumandası. Kumandayı da istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Yalnız bir sürü pil yiyor. <laughs> O yüzden başlayalım pilleri takmaya. Şu pilden koymanız gerekiyor. Sadece bu. A, A, A yazın. Tamam. Sonrasında şuradaki vidaları sıkıp bunun açılmaması için koymuşlar ama çok aşırı küçük olduğu için bu vidalar, buna göre tornavida bulamadım şu anda ben. Şimdilik böyle bırakacağım. Daha sonra sıkacağım onları. Tornavidayı bulunca. Şimdilik sadece böyle göstermek için yerleştiriyorum hepsini. Evet. Üçer tane pilden sayalım bakalım kaç tane pil kullandık. 3, 6, 9, 2 tane de buna 11 tane pil gidiyor. Şimdi bir deneme yapalım. Hop. Böyle de kapattık ama bu oldu sadece. Bunlar niye olmadı anlayamadım şu anda. Heh, bu da oldu. Şuradan kısıp açabiliyorsunuz. Buradan kapatıyoruz. Şurada 30 dakika diyor. Herhalde 30 dakika boyunca bunu bastığımız zaman 30 dakika boyunca çalışacak. Ama şu an öyle bir ihtiyacımız yok. Bu olmadı nedense. Buna bir bakayım. Pilini güzel takamadım mı acaba? Neden olmadı? Allah Allah, bu olmuyor. İkisi oluyor. Ama bunda bir sıkıntı var. Bilmiyorum, çözemedim. Yeni piller de. Şimdi açtım pilleri. Pille bir ilgisi yok. Ters takmış olabilir miyim acaba? Kontrol edeyim. Ah, oldu. Değil mi? Az önce yanlış taktım herhalde bir şekilde. Nasıl yaptıysam artık. Bilemiyorum. İki kademeli ışığı var. Orta, yani az, birisi biraz daha az. Diğeri daha yüksek. Onu kapıyoruz. Bu kadar.